Hadi o zaman.
Kestik mi abla?
Kesmedik ya.
<laughs> Kesmedik.
Kesmedik.
<laughs>
Bizim programımız doğal bir program. Efendim ocağa gidiyor. <laughs>
Abla.
Tokat tavası yapıyoruz. Tokat kebabıyla birlikte Tokat halkının ve Tokat dışından gelenlerin vazgeçemediği mükemmel bir lezzet. Özellikle et severler sakın gözlerinizi ayırmayın. Mükemmel bir tarif geliyor. Yılların ustası Hüseyin ustamız bizim için hazırlığını yapmış. İşte Tokat'ın etleriyle, doğal malzemeleriyle Tokat'ın hünerli ustası Hüseyin ustamızla tava yapıyoruz. Hadi ustam.
Tamam.
Sabrımız kalmadı.
Hemen.
Artık yap şu bakır tepsimize bir döşe.
Hemen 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 yapıyoruz.
Bir görelim.
Özelliği iri iri doğranması bunların.
Evet.
Etin büyüklüğü ne kadarsa bunun büyüklüğü de o kadar olması önemli. Çünkü içerisinde erimemesi için. Bu bizim özel tokadımızın işte tavası olarak geçiyor da bu.
Çok enteresan. Adı ne? Tava.
Yani bu şekilde fırınlarda buna değişikleri de var.
Onda mı yapacağız?
Bunu da yapacağız.
Onda karıştırıyoruz.
Onunla karıştı harmanlama
Ha, onu karıştırmak için kullanıyorsun. Bunu da pişiriyoruz.
için aynen pişirme için bunu.
Tamam, özel tava. Efendim çok değerli ustalarımız var. Bakırcılık sanatı hala çok yaygın.
Bizim buralar bakırda
Yıllardır yaşatılıyor ve ustalarımız böyle geleneksel eşyaları, dekoratif eşyaları başarıyla yapıyor. Bakırı ilmek ilmek işliyor. Aslında bakırın, yazmanın, toprağın sanata dönüştüğü şehir Tokat. Kuyruk yağından asla vazgeçmiyor.
geçmiyor.
Kuyruk yağı zaten kebapların olmazsa olmazı değil mi Hüseyin Ustam?
Kuyruk yağı aynen. Aynen olmazsa olmazımız. Ya kuyruk yağının bir de şeye zararı da yok. İnsan vücuduna zararı da yok. Yani eriyip kayboluyor.
Evet. Hüseyin Ustam ne yaptım? Mükemmel oldu. Şimdi efendim fırınımıza, odun ateşimize bir güzel tavamızı bırakacağız.
Odun ateşi
O biberler, o domatesler, o patlıcanlar, o etler, o kuyruk yağları, o tereyağlar baharatla birlikte kaynaşacak, bir güzel pişecek, yağlar akacak, tadından yenmeyecek daha sonra.
cıs cıs cısır cısır.
Ne kadar pişecek?
2,5-3 saat sürüyor.
Oo, bayağı uzun sürüyor.
Bayağı sürüyor.
Özel kabında. Adı neydi bunun?
Tokat tavası kabı.
Tokat tavası kabı. Yöresel ismi yok mu? <laughs>
<laughs>
Hadi o zaman.
Kestik mi abla?
Kesmedik ya.
<laughs> Kesmedik.
Kesmedik.
<laughs>
Bizim programımız doğal bir program. Efendim ocağa gidiyor.
Abla.
Değerli izleyenler, Tokat tavamız artık afiyetle yenmeye hazır. Tablo gibi tüm güzelliğiyle, tüm lezzetiyle gözlerimizin önünde 2,5-3 saat ağır ağır pişti. Efendim bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Tokat tava, tokat kebabı ile birlikte buranın olmazsa olmazı. Tokat dışından gelenler mutlaka bu ikisinin tadına bakıyor, değil mi Hüseyin Ustam?
Mutlaka. Aynen.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Böyle bir güzel pişmiş, etlerimiz lokum gibi olmuş. Şöyle ne yapalım, biraz gösterelim mi? Efendim birlik beraberlik yemeği, esnaf yemeği. Bakar mısınız? İşte minik minik soğanlar, domatesler, biberler, patlıcanlar ve etler altta. Hepsi lokum gibi. Tabii 2,5-3 saat piştikten <laughs> sonra lokum gibi olmaması mümkün değil.
İlla ki.
Efendim tabii böyle bakır tavasında bu enfes lezzet inanılmaz cezbediyor. Gel beni ye diyor. Şimdi bu esnaf yemeği esnaflar yapıyorlar. Öğle tatilinde, işte öğle yemeğinde ekmeği bandıra bandıra, işte pideyi, yufkayı bandıra bandıra yiyorlar değil mi?
Öğle yemeğinde aynen öyle oluyor.
Bunun tadı böyle çıkar.
İlla ki. Bandıra bandıra.
İşte bunlar bizim yöresel lezzetlerimiz. Tokat'a mal olmuş yöresel bir tat. Lokum gibi işte Tokat'ın hayvanlarının etleriyle yapılan enfes bir tava. Siz siz olun, Tokat'a geldiğinizde Tokat kebabının tadına mutlaka bakın. Tokat tavanın tadına mutlaka bakın. Tadına bakmakla kalmayın. Efendim şöyle doya doya yiyin, keşkek yiyin, bat yiyin ve efendim Tokat mutfağına özgü çok özel lezzetler var. Dolmalar var, bakla dolması var. Var da var. Zengin bir mutfak, lezzetli bir mutfak. Kısacası Hüseyin Ustam, Tokat'a gelmek için çok neden var. Yani bu tava bile Tokat'a getirir.
Aynen öyle. Gelmeye değer.
Getirir. Hüseyin ustamızın ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yiyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun.